Tabii eğer şu manada söylüyorsa, başka bir manada, yani bazıları söylediler bunu, tek adam falan gibi laflar söylediler. Tek adam iki türlü olur dedim. Bir tanesi Saddam Hüseyin gibi zorbalıkla, öldürmekle, korkutmakla tek adam olur. Bir tanesi de ilmiyle, bilgisiyle, görgüsüyle, tecrübesiyle, hizmetiyle tek adam gibi bir vasıf alabilir. Eğer öyle düşünüyorlarsa benim bu tarafım iyidir. Onu söyleyebilirim.
Farisi bilmem dinlet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme. İblisin talim ettiği yola minnet eyleme.